Merhaba arkadaşlar. Hint horozum geldi. Köydeydi aslında. Ben de getirdim. Geri. Video çekeyim dedim. Tavuklar da var zaten, yanına gelirse çekerim video. Gelmezse yapacak bir şey yok. Bu da benim horoz. Şunlar da normal tavuk. Güneşten biraz ekrana yansıma oluyor. Kusura bakmayın. Şundan dövüşmesin. Şu da normal horoz da dövüşmeye geliyor. İyi mi arkadaşlar, beğendiniz mi horozumu? Maşallah demeyi unutmayalım. Beğenelim, abone olalım, like atalım. Sizin için video çekiyorum. Görüyorsunuz yani horozumu. Elime de vurur da şimdi elimi ağrıtır. Geliyor bak. Şunların yanına geliyor horozların. Kaçtı. Git de şuradan. Yapma lan, vur. Şaka şaka. İyi mi arkadaşlar horozum? Tavuklar da güzel. Nasip olursa yavrusunu alacağız. Kurk yatarsa. Şu horozlar döveriz şimdi zaten ondan. Yaklaşmasın. Lan lan lan. Oğlum kutçuyla dövüşecek. Hayır alım da. Da dövüşmeyin lan. Küçük horoz zaten bir de artistik taslıyor. Gördün ki nasıl yapıyor. Kaçar şimdi zaten de ya, yaralanmasın, gerek yok. Dövüşe karşı adamlarız biz. Maşallah demeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bu video buraya kadardı.